Evet. Tulumumuzu arkadaşlarımız herhalde beğendiniz. Bir alkış rica ediyorum. Saygıdeğer misafirlerimiz, değerli konuklarımız, İkinci Bahar Türk Halk Müziği Topluluğu olarak hazırladığımız bu güzel Karadeniz gecemize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle bize bu imkanı sunan başta Keçiören Belediye Başkanımız Sayın Turgut Altınok'a özverili çalışmalarından dolayı Koro Çalışma Başkanımızın Gül Betül Hanım'ı ve tüm ekip arkadaşlarıma, sazlara da yerini alan üstadlarıma ve Karadeniz'in olmazsa olmaz kemençe ve tulumuna bize destek olan arkadaşlarımıza huzurlarınıza sonsuz teşekkür ediyorum. Evet, bu gecenin önemini taşıyan hakkında küçük bir açıklama yapmak istiyorum. Karadeniz deyince akla ne geliyor? Tulum ve kemençe geliyor. Evet. Biraz tulumdan bahsetmek istiyorum. Karadenizler var arada aramızda. Evet, tulum eskilerden bahsetmeye istersek meşhur tulumcular Ali Osman Arıcı Çayeli'nden, Remzi Bekar Hemşin'den, bir bayan tulumcumuz var Filiz İlkay Pazar'dan, Yaşar Çorbacı Hemşin'den, yenilere el atarsak Mehmet Demirci, Timur İşgören, Mahmut Turan, Emin Yağcı, Özbay Demirciler. Evet, Özbay arkadaşımız bu akşam buraya gelecekti ama yerine bir arkadaşımızı gönderdi sağ olsun. Özbay Demirciler'den biraz bahsetmek istiyorum. Bu arkadaşımız tanıyanlar var mı bilemiyorum içinizde. Vardır belki de. Bu tulumcu sanatçımız çok önemli bir meziyeti var. 3 tane meziyeti var. Tulumu çalar, türküyü söyler ve oyununu oynar. Öyle bir meziyete sahip bir arkadaşımız. Onun için şimdi gelmedi ama onu da buradan teşekkür ediyorum. Yanına bir arkadaş gönderdi. Evet, biraz bunlardan konuştuktan sonra biraz da şöyle Karadeniz'e uzanalım istiyorsanız. Trabzon, Rize, Pazar değil, Çamlıhemşin'e doğru Fırtına Deresi'nden yol alalım. Belki içinizde turlarla gitmiş olanınız vardır. Fırtına Deresi'ni bileniniz vardır. Evet, bu Karadeniz'i anlatmak için öyle TV'de seyretmekle olmaz. Gidip görmek, oraların güzelliğini görmeniz gerekir. Tatilinizi mümkün olduğunca başka yerlerde ziyade mutlaka Karadeniz'e giderek değerlendirmenizi tavsiye ederim. Katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum ve sözü fazla uzatmadan Başkanımız Gül Hanım'a bırakıyorum. Buyurun.